Tasarının aleyhinde İstanbul Milletvekili Sayın Mahmut TANAL konuşacak. Buyurun Sayın Tanal. Sayın milletvekilleri, rica ediyorum.
Değerli başkan, değerli milletvekilleri, tasarının lehine söz alan milletvekili arkadaşımız dedi ki, Maarif'in Türkçe anlamını söyledi. Eğitim ve öğretim, kültür anlamında kullandı. Değerli bakanım, biz hukukçular hep şunu söylüyoruz. Mevcut olan yasaları vatandaşımız anlamıyor. Öz Türkçe kavramlar kullanırsak anlaşılabilir bir şekilde kavramın kullanılması gerekir diyoruz. Biraz önceki hatip de aşağı yukarı Maarif'in tam anlamını vatandaşımız anlamadığı için ve bunun Türkçesini anlaşılır vaziyette söyledi. Keşke bu ismi madem koydunuz, bu ismi şöyle yapsaydınız. Türkiye Öğretim Eğitim Vakfı koysaydınız daha anlaşılır bir isim olsaydı olmaz mıydı? Yani bu bir çelişkidir. Yasa yapılırken bir yandan eski dilden uzaklaşıyorsunuz ama isim koymaya gelirken eski kavramları kullanmaya özen gösteriyorsunuz. Bilmiyorum, bu çelişkiden uzaklaşmak lazım. Bir başka husus, burada takdir edersiniz para konuşuluyor, taşınmazlar konuşuluyor, menkul mallar konuşuluyor. Burada tüzüğün hükümlerine uyarınca, anayasa hükümleri uyarınca bu tasarının öncelikle Plan Bütçe Komisyonu'na gitmesi gerekirken plan bütçenin bu konuda herhangi bir haberi yok, bir ilgisi yok. Bu kabul edilebilir bir durum değil çünkü burada bütçeye getirilen ağır yükler gerçekten var ama bu görmemezlikten geliniyor. Peki bu mevcut olan tasarı, bakın benim elimde vakıflarla ilgili kanun burada. Burada mevcut olan bu kanun hükümlerine baktığımız zaman gerek medeni kanun hükümleri, evet bulunmayan hükümlerde medeni kanun hükümleri geçerli ama mevcut olan anayasamızın bir tekelleşmeyle ilgili yüz altmış yedinci maddesi var. Biliyorsunuz anayasamızın yüz altmış yedi tekelleşme ve kartelleşme yasaktır der. Anayasa yüz altmış yedi. Ayrıca bu vakfa tanınan ayrıcalıklar var. Anayasanın onuncu maddesi, ayrıca Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin on dördüncü maddesi kayırmacılık yasağı. Ona aykırı. Bu aynı zamanda anayasamızın yüz yetmiş dördüncü madde devrim yasalarına aykırı. Milli eğitimde üniversitelerimizdeki eğitimin tekliği açısından, milli birlik ve beraberlik açısından kırk ikinci maddesine aykırı. Bakıyoruz biz burada, hakikaten vakfın yurt dışında örnek neyi gösterdiniz? Alman lisesini, Fransız lisesini, Robert Koleji'ni, bunları gösterdiniz. Şimdi ben burada soruyorum. İçinizde bu tür kolejlerde çocuklarını okutan arkadaşlarımız var. Bu liselerin hiçbirisinde ilkokul yok arkadaşlar. Bunların hiçbirinde üniversite yok.
Ve bunların hepsi şunu yapıyor. Kendi ülkelerinde, kendi mesleğinde en zirvede olan öğretmenleri gönderiyorlar bizlere. Peki biz burada madem böyle bir okul açıyorsunuz, burada gerçekten Türkiye'de eğitim açısından, öğretmenlik mesleği açısından zirvede olan insanları gönderebilecek misiniz? Görebildiğimiz kadarıyla mümkün değil. Burada böyle bir husus yok. Yani yabancı kolejlerin Türkiye'de ne yapıyorlar? Aslında kendi ülkelerine bir emperyalist bir kültür emperyalizmi açısından öğrencileri kendi ülkesine çekiyorlar. Peki siz yurt dışında iyi eğittiğiniz öğrencileri Türkiye'ye çekebilecek misiniz? Ben sizinle dün görüştüğüm zaman dediniz ki bizim amacımız bunların Türkiye'ye gelmesi değil, orada kalması. Peki bir yandan siz buradaki müfredata uygun eğitim vereceksiniz, bir yandan da bu öğrencileri yurt dışında bırakacaksınız. Arkadaşlar burada dikkat edilirse Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın bir önceki Başbakan Sayın Davutoğlu gittiği zaman ne diyordu? E, buradaki ülkelere entegrasyonu sağlayalım diyordu. Entegre olun diyordu. Siz burada uzaklaştırmış olacaksınız bu vaziyette. Yani burada geçmişteki başbakanın, Cumhurbaşkanının Almanya'daki söylemlerinde buradaki olaya intibak sağlayın, entegre olun dediği zaman siz burada tamamen bir örtüş, e, ayrı bir şey yapıyorsunuz. Bu gerçekten Almanya'da acaba buna izin verecekler mi? Efendim Fransa'da, Amerika'da, başka ülkelerde, çünkü takdir orada dikkat edilirse şu da söz konusu. Deniliyor ki mütekabiliyet esası bunu ne kadar verirler? Bir önce siz e, altmış altı dönemden bahsettiniz. Ben size şimdi seksen altı dönem arsayı veriyorum. Florya Polis Koleji. Siz bunu TOKİ'ye ne karşılığı verdiniz? Polise Ağrı'da yapacağı lojmanın karşılığı Florya'daki gayrimenkul seksen altı dönümün fiyatıyla Ağrı'da polise yapacağı lojmanın fiyatı aynı mı? Elinizi biraz vicdanınıza koyun. Bakın saat, saat şu anda on iki, on iki.
Sayın Tanal, teşekkür ederim. Sayın Tanal, süreniz bitti. Teşekkür ederiz Sayın Tanal.